Selamünaleyküm dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün karşımda Lars diye bir oyuncu var. Bir vs atalım dedim. Takipçimdir kendisi. Kendisini çok sevdim, beğendim. Oyunculuk tarzını da çok beğendim. Çocuk çok sağlam oynuyor. Cidden hani iPhone 6s'ten oynuyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Config monfig yok. Çocuk ekran kaydını falan da hani ben gördüm biliyor musun? Çocuk çok sağlam oynuyor. Gerçekten çok sağlam oynuyor. Ben S'den oynadığım halde beni çok fena zorladı. 30 FPS olmasına rağmen. Ben de size bunu yansıtmak istedim. En iyi 30 FPS oyuncularından diyebilirim. Gerçekten çok sağlam mermi atıyor. Bir de şey diyeceğim. Sizler nasılsınız? Keyfiniz yerinde umarım. Dur bakayım şunları da kapatayım. Bir dakika. Yine denetimli erişimi kapatıp açmam lazım. Ses.
Team match.
Tamam. Oyunun sesi sanki az ya.
Let's go.
Bakayım. Nerede? Çocuk nerede ya? Ha burada. Böyle mermi atma şekli var mı ya aga? Helal olsun.
First point for the red team.
Gerçekten helal olsun. Ben bir şey demek istemiyorum. Cidden helal olsun. Bir şey demek istemiyorum. Çocuk çok sağlam. Hı? Mis.
Cover me!
Bu arada duyamıyorum şu an. Kulaklığa ne olduysa. Baksana çocuk face to face affetmiyor. Çok sağlam ya. Şunu da atayım. Bu arada okuldan geldim ilk elim. Böyle seri oyuncu görmedim aga. Cidden böyle seri oyuncu görmedim. Çocuk çok sağlam ya. Oyun stili de çok hoşuma gitti. Mermi de kaçırmıyor kendisi. Bu çocuğun önüne baksana. Baksana mermi kaçırmıyor. Çok sağlam ya. Oyun stili çok hoşuma gitti benim. Nerede?
Kill!
Çok sağlam, çok hoşuma gitti çocuğun oyun tarzı. Biraz zaman geçsin, bizim de elimiz ısınsın. Biz de o zaman kendimizi göstereceğiz.
Enemy down!
Hafif aldı orada. Orada hata yaptı.
Evet, tekliği aldım.
Reloading!
Silah tekliği almış pardon. Helal olsun lan. Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Nefesimi kesti. Çocuğun oyun tarzını çok beğendim.
No mercy!
Abi çok seri ya bu çocuk. Helal olsun bak.
Cover me!
Vallahi çok hoşuma gidiyor. Övmek için değil ama yiğidi öldür hakkını yeme yani. Çok sağlam oynuyor. Helal. Bu arada vs atmak isteyenler ID'mi bırakırım. Lan ses niye kasamıyorum ki? Kulaklıkta sorun var.
Target down!
Çok sağlam oynuyor ama biz daha filan şimdi oynamaya başlayalım. Bir HP'si var.
Nice shot!
Çok güzel.
Reloading! Cover me! Expired!
Oh. Nefesimi tuttum adeta.
Reloading!
Çok güzel maç geçiyor. Sonuna kadar izlemeyi bence unutmayın.
Cover me!
Like da atarsanız sevinirim.
Enemy down!
Videoyu beğenirseniz de sevinirim agalarım.
Reloading!
Oy. Çocuk cidden çok sağlam. Baksanıza çocuğun karakteri çok hızlı değil mi?
Cover me! Dead!
Sarı konteyner oynuyorum ya. Snape'ten sonra en iyi 30 FPS diyebilirim cidden. Çocukta config de yok, bir şey de yok. Millet gibi 55 FPS, 60 FPS de değil aga.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Kill!
HS'mi saymadı sanki.
Oy. Çocuğun joystick'i çok iyi. O çok sağlam oynuyor. Helal olsun. Sizler de ekleyip çocuğu vs atabilirsiniz. Adam başta gösteriyor. Oğlum nasıl mermim gitmedi lan? Helal olsun. Mermim gitmedi. Konuşamadım. <laughs> Gerçekten güzel oyun. Eline koluna sağlık. Bu arada benim pingim var galiba.
Cover me! Clear!
Çok sağlam vurdum. Güzel. Çocuk tam face to face oyuncusu aga.
Killed!
Hehe, son mermi.
Reloading!
Helal olsun. Adam mermi kaçırmıyor. Yorumlarda da belirtirsiniz hani övdüğüm kadar var. Lan joystick takıldı. Üf. Best 30 FPS aga, ben başka bir şey demek istemiyorum. Çocuk benden sağlam mermi atıyor bu arada. Bir de şaşırdığım olay neyi biliyor musunuz mu? Çocuğun hassasiyeti çok sağlam bak, eminim. Çok sağlam mermi attığı için. Lan ping girdi. Lan ne oluyor?
Dead!
Ping girdi, telefona bir şey oldu lan. Ne oldu anlamadım ki. Oy nasıl joystick yapıyor lan? 30 FPS'te böyle joystick yapan görmedim ya. Helal olsun. Oy ne mermi attı lan? Çok seri aga, bir şey demek istemiyorum aga, görüyorsunuz. Gerçekten bir şey demek istemiyorum. Ekleyip tanışabilirsiniz.
Killed!
Pingim var bu arada fark ettiyseniz.
Cover me!
259 şu an. Ama ping ming fark etmez, çocuk helal olsun oynuyor. Şimdi pingi bahane etmeyelim. Bakın öne bile geçti. Helal olsun. Bir şey demek istemiyorum. Devam.
Reloading!
Drop shot'ı güzel attım.
Enemy down!
Orada reload mermisi mi bitti? Reload yanlış. Ya silah değiştirmeyecekti orada da.
Cover me!
Oynayacağım.
Expired!
Oğlum mermim gitmiyor. Cidden ping olunca mermi gitmiyor abi. Ben ne diyeyim ki? Pingim var. Bak piki açıyorum. Bak açtım şu an.
Target down!
Helal.
Reloading!
Helal olsun. Çocuğun joystick'i de çok kuvvetli, eğimi de helal olsun. Bir şey demek istemiyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Baksana nasıl pik diyor. Çocuk çok iyi ya. Benim çok hoşuma gitti.
Enemy down!
Öpücük atak dur ya. Çocuk durdu mu vurmadı mı vurmak mı istemedi anlamadım da.
Cover me!
Benim yanına öpücük atayım. Nerede? Eline koluna sağlık kardeşim benim. Çok güzel oynadın.
Eyvallah abi. Eyvallah eyvallah. Siz de.
Öpüyorum seni. Eline koluna sağlık. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar.
Ben de. Hadi.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.